Turizm dostlarımızla AKTOB'un mutat aylık toplantısında bir arada olmanın mutluluğuyla baba dostum Kaan Başkanıma, yönetime çok teşekkür ediyorum. Biz de 4 yıllık süren içerisinde Antalya'mızda 640 kilometre sahili olan, ortalama 700 bin yatak kapasitesi olan, böylesi turizm sektörüyle ilgili tarımı hepsini birleştirmek için kent adına çalışmalar yaparken hayatım boyunca ben bilirim demedim. Hep birlikte biliriz, birlikte yönetiriz, STK'larımızla, meslek odalarıyla. Ve Antalya'mızda 4 yıllık süreçte bir taraftan Türkiye'de bütçesiyle en borçlu belediye olarak aldığımız belediyemizi hiçbir şeye sığınmadan çalışmalarımızı azim ve kararlılıkla devam ettirdik. Geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun Antalya'ya geldi. Dedi ki, bu dedi Expo'ya giden raylı sistemi yaptık. Arıtmaları biz yapıyoruz dedi. Expo'ya giden ikinci hafif raylı sistem o dönemde Sayın Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım. Önceki başkanın resimleriyle donatıldı. Hükümet yaptı diye oylar da alındı. Göreve seçtiniz bizi, 379 milyon liramızı aldılar. Millet İttifakı'nın belediye başkanı olduğumuz. Belek arıtmasının 20 yıl Antalya Büyükşehir Belediyesi su idaremizin gelirini veriyor. Kimse babasının parasını bağışlamaz. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği yapıyoruz denilebilir. Yanlış söylüyorlar, Cumhurbaşkanı'nı kandırıyorlar. Geçen yıl 13 milyon 400 bin turist geldi. 10 milyon civarında yurdum insanı, 2 milyon 688 nüfusumuz var. Ancak o yaptığımız gelen misafirlerimize havası, suyu, altyapısı, arıtması her şey dahil olmak üzere 25 milyona hizmet ediyoruz. 2 milyon 688'e göre para alıyoruz. Bizde o paylar olsa havaalanından turistin indiği an itibariyle bütün ören yerlerimiz dahil olmak üzere altyapısıyla her şeyiyle ilgileneceğiz. Çok kıymetli dostum, bugüne kadar emeği olan, önceden de TÜROFED Başkanlığı yapmış, sizi, bizi, Antalya'mızı temsil edecek. Birinci sırada Sururi Çorabatır arkadaşıma desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İnşallah 14 Mayıs'ta taş atanlar değil, kalp yapanlar kazanacaktır. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle.
Antalya için çalışıyoruz.